Tamam mısın?
Evet, kayıttayız.
Evet, başınız sağ olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Yani Osman Hoca hocamızdı. Yusuf arkadaşımdı, yakın arkadaşımdı. Diyecek bir şey yok ya. Başımız sağ olsun.
Son dönemlerinde birçok sanatçı dostunu ziyaret etti. Sizin hiç görme şansınız olmuş muydu kendisini? Ziyaret edebildi.
Evet, zaten en son projemde de beraberdik biz Osman Hoca'yla. O yüzden çok şükür en son bana bir eli değmiş oldu. O yüzden çok mutluyum, gururluyum.
Kendinizi şanslı hissediyor musunuz bu konuda?
Evet, çok şükür.
Nasıl bir hocaydı? Biraz sizden dinlemek istersen.
Detaycı, her şeyi gerçekten bilen, noktası virgülüne kadar bütün sahneleri çalışan ve bize yardım eden. Her anlamda, duygusuyla, her şeyiyle.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkürler, hoşça kalın.
En son konuşmamda zaten. En son birbirine konuşmamda beraber. Yani bu kısmı zaten.
Oğlum
Oğlum.
Hocamızı kaybettik.
Diğer arkadaşlar da gelsin efendim.
Evet. Başımız sağ olsun yani. Deneyecek çok fazla bir şey yok. Üzgünüz tabii ki.
İbrahim Bey, siz beraber çalışma fırsatı yakalamış mıydınız?
Tabii ki tabii benim hocamdı. Benim ilk işime beraber başladık zaten. Beni bu sektöre de dahil edenlerden biri. Çok üzgünüz. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun efendim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Haklarınızı helal ediniz. Bir kez daha helal ediniz. Yüce Rabbimiz bu güzel helalliklerinizi, dualarınızı, dualarımızı yüce katında kabul eylesin. Cenab-ı Hak dünyada sevdiklerimizle yarım kalan sevgilerimizi ahirette cennetinde tamamlamayı hepimize nasip eylesin. Evet, evvelen bizzat Hace-i Kainat Hz. Muhammed Mustafa'nın ruhu için, Bütün peygamberlerin, cümle geçmişlerimizin ruhları için, dinimize, vatanımıza, milletimize, insanlığa hizmet etmiş cümle geçmişlerimizin, özellikle merhum hocamız Osman Sınav Beyefendi'nin ruhu için, Allah rızası için birer Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Ben çok iyi hazırlanamadım, kusura bakmayın. <clears throat> Öncelikle buraya gelen herkese, gelemeyen herkese, hayatına dokunmuş herkese çok teşekkür ederim. Babam çok özel bir adamdı. Sadece yaptığı filmlerle değil, hayata bakışıyla, insanlara bakışıyla, insanlara kattığı değerle, insanlara verdiği değerle. Birçok kişiye sadece bir yönetmen ya da yaptığı diziyle değil, bir rehber olarak, hatta bir abi olarak, çoğu zaman bir baba olarak dokundu. Hayatımıza giren onlarca insan oldu. Sayesinde bizim ailemize katıldı. Asistanları, oyuncuları, dostları. Hepsi zamanla bizden oldu. Biz sadece bir aile değil, onun etrafında büyüyen bir topluluk olduk. Sanırım hiçbir erkeğin babasıyla ilişkisi kolay değildir. Ama ben sevgisini hep hissettim. Çok derin bir şekilde hissettim. Sevgisini göstermeyi çok iyi bilirdi. Metin abinin dediği gibi sessizliğiyle her şeyi gösterirdi. Sessizliği çok konuşurdu. Kusura bakmayın.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütuf ve keremi, ihsanı, ikramı, sabır ve selameti, dünya ve ahiret güzellikleri her birerlerimizin üzerine olsun.
Abi birazdan geçiyorum açılacak. Tamam abi.
Beyler bir adım geri gelin lütfen.
Hepimizin, evet, hepimizin başı sağ olsun.
Abi senin aynen. Kolunu sıkışıyor kaydırsan tamam.
Osman abi devrimci bir televizyoncuydu. Bir sürü ilke imza attı. Yaptığı işler, her yaptığı iş konuşuldu. Allah rahmet eylesin sevenlerine. Başı sağ olsun. Çok önemli bir insan, çok önemli bir kayıp oldu. Teşekkür ederim.
Ya boyu müsaade kalıyor. Ne bir şey oldu? Allah Allah.
Çok Palas Hocası'nın bir devir kapanıyor galiba sanki.
Bir okul kapandı. Yani Osman Hoca ile beraber bir okul kapandı. Bir ustayı daha uğurluyoruz. Aşk onun için çok önemli bir kavramdı. Hepimizin baktığından biraz daha farklı bakmaya çalışırdı. İlk aşk filmini de senle çektim demişti Aşk Kırmızı'yı çektikten sonra.
Evet.
Önemli bir sahneye girmeden evvel hep bizi uyarırdı aşkla, sevdayla diye. Şimdi de onu aşkla uğurlamaya geldik. Hiçbir zaman unutmayacağız. Zaten hep dilimizde, aklımızda, kalbimizde. Onun öğrettikleriyle yolda yürümeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi çok önemli bir okul kapandı. Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun efendim. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
Teşekkür ederiz.